Büyük resmi görmemiz lazım. Maalesef eğitim sistemimizde şöyle bir durum oluşuyor. Ee, eğitim sistemimizde e, hoca gelir sınıfa. Arkadaşlar e, bugün e, işte bu dönem atıyorum e, bu dersi birlikte işleyeceğiz. Ve bu dersin önemli kavramları şunlardır. Nedir? E, yazın bakalım. E, gayri safi milli hasıla. Belirli bir <clears throat> dönemde elde edilen katma değerlerin toplamıdır. Öğrenci yazar. Arkasından bir tanım daha, bir tanım daha. Büyük resmi görmediği için öğrenci direkt olarak parçalar arasında boğulmaya başlar. Şimdi bunu bir örnekle açıklamaya çalışacağım. Varsayalım ki sizler dünyaya gelen uzaylılarsınız ve dünyaya intibak kursu alıyorsunuz. Ve ben de sizin dersinize giriyorum. Zaman, dersimizin adı zaman. Dünyada zaman. Ve zamanı ölçmek için dünyada biz saat kullanıyoruz diyoruz. Ve bu saati acaba nasıl anlatırdım normal şeyde? Şimdi bu saati şöyle anlatırdım. Ee, bakın arkadaşlar, yani normal bizim eğitim sistemimize göre e, hoca gelir, yazın bakalım evladım, akrep, iki nokta üst üste. Bir işte akrep tanımını yapacak. Şöyle yapacak. Yelkovanın yapmış olduğu altmış birimlik harekete karşılık beş birim hareket eden kısa kola akrep denir. Şimdi düşünebiliyor musunuz? O sırada öğrenci düşünüyor. Kavram yazdırıyoruz. O sırada öğrenci düşünüyor. Allah Allah. Ee, ya yelkovan ne? Hadi akrebi anlayacağım ama yelkovanın yaptığı altmış birimlik hareket. Bu yelkovan nerede hareket ediyor? Dağın başında mı hareket ediyor? Nerede hareket ediyor? Ee, akrep, e, yelkovanın yapmış olduğu altmış birimlik harekete karşı beş birim hareket eden kısa kol. Aklımızda bir tek kısa, kısa lafı kalıyor. Yazın evladım şimdi. Birisi soruyor öğrencinin oradan. Hocam yelkovan nedir? Patlama evladım. Şimdi yazdıracağız yelkovanı. Yelkovanı yazdırıyor. Akrep'in yapmış olduğu beş birimlik harekete karşı altmış birim e, hareket eden uzun kola yelkovan denir. Şimdi öğrencinin bunu anlamasına imkan yok.
Arkasından zemberek, arkasından kurma kolu. Ya nereyi kuruyoruz? Zemberek nerede? Akrep nerede? Yelkovan nerede? Hadi bunu bir birleştirin bakalım. Maalesef bizim eğitim sistemimizde hoca gelir, belli kavramları verir, par- bölük pörçüktür, parça parçadır ve bu parçaları birleştirmesine imkan yoktur öğrencinin. Ve biz buna, yani ben şiddetle karşıyım, e, tümevarım yöntemi diyoruz. Parçaları vereceksiniz, birleştireceksiniz. Halbuki normalde şöyle yapsaydık. Bakın arkadaşlar, bu saat bu zamanı ölçer. İşte saat bu zamanı ölçer ve bu saatin şu uzun koluna e, yelkovan denir, kısa koluna akrep denir. Şimdi bütün resmi gösterdim. Sonra desem ki sizlere, e, bu saati şimdi yavaş yavaş parçalayalım. Saatin üzerinde cam var. Bu cam görevi tozdan, işte şeyden korumaktır. Şimdi camı çıkartalım. Şimdi ya, bakın bu yelkovan burada altmış birim hareket ediyor. Akrep buna karşılık daha kısa, saatte bir hareket ediyor. beş birim gidiyor falan. Bunu e, çıkarttığınızda, kenara koyduğunuzda, şimdi tekrar birleştirin, saat yapın dediğimde tabii ki çok daha kolay.